Manchester City mi, Liverpool mu? Ederson mu, Alisson mu?
Bu soru dünyanın en zor sorularından biri. Formda olduklarında da, formsuz olduklarında da. Yani Liverpool'un şu anki sıralamasından dolayı Alisson.
Daha çok yönlü olduğunu düşündüğüm için Alisson diyeceğim.
Alisson.
Ederson.
Diaz mı, Van Dijk mı?
İkisini de severim. İkisini de çok anlattım. Ruben Dias.
Van Dijk bir efsane.
Ruben Dias diyeceğim bunu.
Van Dijk.
De Bruyne mi, Szoboszlai mi?
De Bruyne. Yani bu soru normal bir soru değil Merve.
De Bruyne diyorum.
Şu anki formuna bakarsam Szoboszlai derim ama genel anlamdaki performansa bakarsam De Bruyne.
De Bruyne.
Bernardo Silva mı, McAllister mı?
McAllister Dünya Kupası'nda Arjantin'e çok şey kattı. Liverpool'un da orta sahasında başka bir hava getirdi. Şu an McAllister. 2 sene önce Bernardo Silva'ydı.
Bernardo Silva.
Bernardo Silva.
McAllister.
Omar Marmoush mu, Muhammed Salah mı?
Salah.
Salah, tartışmasız Salah.
Sorulmamış kabul ediyorum. Muhammed Salah.
Tartışmasız Salah.
Foden mı, Luis Diaz mı?
Luis Diaz maalesef Foden.
Burada tercihim Foden olacak.
Çok net Luis Diaz.
Foden.
Haaland mı, Darwin Nunez mi?
Haaland.
Haaland bence başka bir seviyede Haaland olacak tercihim.
Darwin üzgünüm. Bu da senin için çok talihsiz bir eşleşme. Erling Haaland.
Haaland.
Pep Guardiola mı, Arne Slot mu?
Nerede, hangi şartta olursa olsun Pepçiyiz. Pep Guardiola.
Pep Guardiola diyorum. Her ne kadar bu sezon işler istediği gibi gitmese de.
Geçmişinden farklı yorumlayacağım. Çünkü Pep bu sene tanınmayacak halde, aldığı kararlarla, verdiği açıklamalarla tanınmayacak bir halde ilk sezonunda harika bir takım yaratan Arne Slot diyorum.
Arne Slot.